Nerede? İki günde bir tane yapıyorum işte. Ha böyle. Hepsini böyle dikiyorum. Çaput sarıyorum, sarıyorum, sarıyorum. Bunlardan yüzüne çekiyorum böyle. Ben on iki yaşındaydım, bunları başladım. Ben gelin oldum zaten, artık nişanlandım ve bunları terk ettim zaten. İş çoktu. İnek çoktu, davar çok, ufak davar çoktu. Bana Arif dedi ki, bir oynayacak bebek getirmişti. Ben de dedim biz zamanda böyle bebekler yapırdık. Dedi sen şimdi yapabilir misin değnek olsa? Dedim olsa yaparım. Gitti bu değneği getirdi. İşte başladım. Bu sefer de bunlara başladım. Üç senedir ki ben bunları yapıyorum. Yaşlandık. Oturuyorum, canım sıkılıyor, bebekleri yapıyorum. Benim çocuklarım değil yapma. Kızlar razı olmuyorlar. Sen gözün ağrıyor diye, yapma diye. E ben de oturuyorum, işlem gelmiyor. İşte bunları yapıyorum kızım. Beş senedir ki ben üç yüz tane, beş yüz tane yaptım. Çocuklara veriyorum, arfa veriyorum, diyeyim dostlarına ver. İşte torunlara dağıtıyorum. Ben paradan satmayayım yani. Çocukların eline verirse çocuklar tez dağıtır. Kime veriyorsam derim size hatıra kalsın. Benim yaptığım bebek budur işte. İlk bebeğim budur. Arif tak nereden getirdi bir değnek. E, çaput da yoktur diye elbisemi yırttım hep yaptım. Sonra da bunlara başladım.
İşte torunlara veriyorum. Kızlara veriyorum. Dostlara veriyorum. Ben hiç satmıyorum yani.